Merhaba arkadaşlar, ben Nezih. Bugün sıfırdan zanaatkara bölümümüzde kimya yapacağız. Evet. Kimya acemi üç olabilir ama bu önceki videolarda yaptığımız basit kimya falan onlarla dolayı kendi kendine olmuş bir şey. Biz yine zanaatkara kadar atacağız. Bakalım bir saatte ne kadar yükselecek göreceğiz. İlk önce bir dakika. Şuradan bir kalkar mısın? Ama kimya kasmadan önce biliyorsunuz ki her videoda yavaş yavaş bir şeyleri geliştiriyoruz. Bu sefer de bu Geronya mı? Gera, Geranoa mı? Ne artık her neyse bunlara artı basmayı deneyeceğim. Bunları bakın şurada Velia'da malzeme satıcısı Zaira var. Şurada Velia'da. Lan dur, adamların sandığını çalma ha. Buradan dükkandan gelip alabiliyorsunuz. on beş M civarı bir fiyatı var. Gördüğünüz üzere kemerini, kolyesini falan da alabiliyorsunuz. Hepsini alabiliyorsunuz. Şimdi biz bunları artı basacağız. İlk önce yüzükleri deneyeceğim. Gerçi elimde üç tane konsantre var ama şuradan biraz konsantre alalım. Konsantre. Aynen bundan. Şundan almamız lazım. Kaç tane alalım? yirmi tane alsam üç yüz M mi ediyor? Hmm. yedi tane alalım. yüz beş M. Tamam. Şunların hepsini bir al bakayım. Tamam. Şimdi bunlara bir artı deneyelim. Kara ruhu çağırıyoruz. Yükseltmeye geliyoruz. Burada F S önemli değil. Yaşam takılarının kendi F S'si var. Mesela bunu kullandıktan sonra bu yüzde yetmiş olmayacak. Göreceksiniz. Ve takıya takıyla değil, konsantre sihirli kara kristalle artı basıyorsunuz. İlk önce bir küpeyi deneyelim bakalım. Aslında çok bir şey değiştirmeyecek ama hiç yoktan iyidir. Bunu pili yaptık. Şunu deneyelim. yüzde yetmişte de yakmazsın be. Hadi be aslanım. Aferin sana. Şimdi bir de yüzük deniyoruz. Hepsini amacım doğaya kadar atmak. Atabilirsem ne ala. Bakalım. Mesela yaşam X P yüzde birden yüzde ikiye çıkıyor böyle. Şimdi deniyor muyuz? Deniyoruz. yüzde kırk beş çünkü. Duo olsa bize yeter. Tamam, çok güzel. Bunu da at. Ama hiç yanmadı. Bir tanesinde yanacak ama hangisinde yanacak? Güzel, yanmadı. Keşke Manosları da böyle basabilsem.
Evet, bir tanesini yakacağız dedim. Dedim. Hemen buradan gelip alıyoruz bir tane daha. Nerede yüzük? Bir tane yüzük al. Şimdi bir de yine şeyden almamız lazım. Konsantre miydi adı? Aynen. Kaç tane? iki buna, üç buna lazım. beş tane alalım bakalım. Belki beş taneyle kurtarırız. Fazla masrafa girmeden. Hemen kararımızı geri çağıralım. Yükseltme. İlk önce bunu bir piriye atacağız. Bakın gördüğünüz üzere F S'yi kullanmıyor. Direkt kendisi kepiyle geliyor da yüzde yetmişte de yakmazsın be. Şunu doğuya geçirelim bari. Evet. Mükemmel gidiyoruz. Geçeceksin lan. Gaza geldim. Geçeceksin. Yükseltme. Daha yüzde yetmişle geçiremiyorum ben bir şeyi. Ne güzel nazar değdirdik basıyoruz diye. Hadi sen de piri ol. Çok güzel. Şimdi hemen dört tane daha alalım konsantreden. Hadi. Lan bütün parayı yedim ya. Zaten çarda para yok. Direkt yükseltilmiş alsaydım daha ucuza gelecekti büyük ihtimal. Evet seksen M baksanıza. Neyse. Ya ama yeter yani. Sen geç. Sonunda ya bir tanesini doğu geçirdik. Peki bunun merkez pazarda doğusu var mı? Çünkü doğusu daha ucuza geliyor. Yani daha ucuza değil de hemen hemen basmayla aynı fiyata geliyor diyecektim. Yokmuş. Aa, bunun teti üç buçuk değilmiş zaten. Doğusu seksen M. Trisi yedi yüz yirmi M. Oo. Aslında bu basıp satılabilir biliyor musunuz? Ama yapmayacağım. Şimdilik konsantre alalım. üç tane daha ver bana. Tam sayı alıyorum her seferinde. Elimde kalsın istemiyorum çünkü. Hadi bir tane yüzüğümüz kaldı. Bunu da basarsak tadından yenmez. Gönül isterdi ki Manos basalım. Hadi. Uğraştırma be bizi.
Basamıyoruz. Ben hemen tık tık basar geçeriz diyordum. Ama olmuyor. Bir ton para yedim ya. Hemen lan dur lan, adamların sandığını alma. Evet, bir daha deniyoruz. Yükseltme. Bu. Hadi canım benim. Ama yani bu kadar olmaz ya. yüzde yetmiş de yakma. Animasyonu geç bas. Lan şimdi bir tane daha olacaktı ki hemen tık tık diye basayım. Hadi bir tane daha. Hadi bu son olsun aldığımız. Yükseltme. Yükselt. Koy. Hadi. Uğraştırma bizi. Oley be. Evet. Kolaydı falan diyormuşum. İki tane doğu yaptık. İki tane de bundan doğu yaptık. Gereksiz bir ton para gitti. Siz direkt merkez pazarda bulabilirseniz alabilirsiniz. Şimdi sabah ışığı diyarındaki evimize gidip kimyamıza başlayalım. Evet arkadaşlar, geldik evimize. Evet, burada yapmamız gereken şey palyanço kanı. Yani X B palyanço kanı ile kasacağız. Peki bunu nasıl yapıyoruz? F ikiye bastıktan sonra şurada üretim notları var. Eğer buna tıklarsanız burada zaten nasıl yapıldığını görebilirsiniz. De burada niye bu kadar kastın? Heh, palyan. Hadi. Hadi. Heh. Palyanço kanı. Şurada bak, palyaço. Bundan yapacağız. Neler istiyor? Bir tane berrak sıvı reaktif, iki tane kurt kanı, bir tane ruh yaprağı, bir tane karanlık tozu. Bu kurt kanı, berrak sıvı reaktif ve karanlık tozunu pazarda bolcana bulabilirsiniz. Ruh yaprağına da sipariş attığınızda geliyor. Lakin eğer gelmez olursa şöyle göstereyim. Mesela bakın buralarda benim olması lazım. Bakın odunculuk nod yaprağından direkt ruh yaprağı atabiliyor. Bu şekilde nodları bağlayarak kendinize ruh yaprağı da kasabilirsiniz. Benim Velia'da hatta bakayım şurada.
Genelde benim Velia'da kasıyor. Bakalım burada var mı? Bakın burada var mesela. Şuraya bakayım. Burada bir şey yok. Bu yol zaten. Burada alev tozu var. Bakalım başka. Bunlar hep şey. Abi bakın şurada var ruh yaprağı. Finto çiftliği, bunda patates var. Böyle birkaç tane yerlerden biriktirirseniz zaten o yavaş yavaş kendi kendine birikiyor. Şimdi bizim yapacağımız bin beş yüz tane yapacağız başlangıçta. Bakalım X P'sine göre e, daha sonradan eğer yetmezse bir saat içerisinde saf toz reaktifi de geçeceğiz. Onu da size göstereceğim. Şimdi ilk önce bir kalk kızım. Heh, tamam. Üstümüzde bir tane villa buff'ı var. Çadırdan aldığımız. Nerede benim kimya şeylerim? Heh, burada. Sabah ışığı kimya aletiyle yapacağız. Bu arada bu kimyayı kasabilmeniz için kendinize ilk önce bir ev almanız lazım. Veya bu şekilde benim gibi villa alabilirsiniz. Evleri hemen göstereyim. Bir tane ana bölgelerden veya yan bölgelerde de birkaç tane oluyor ama genelde ana bölgelerden böyle tıklıyorsunuz. Şöyle üstünde ev işareti olanlar var. Bakın görüyorsunuz değil mi? Böyle ev işaretleri. Mesela bakın ben burayı almışım. Buraya tıklıyorsunuz. Ev diyorsunuz ve burada satın al butonu çıkıyor. Hatta şöyle bakayım almadığım. Bakın görüyorsunuz şöyle mavi olanlar en başta alınabilir. Sırayla alabiliyorsunuz çünkü. Mesela bunu alınca üst katı açılıyor. Sonra yana açılıyor. Orası açılıyor falan. Sıra sıra almanız gerekiyor. Başlangıçtakini alıyorsunuz. Burada ev var. Eve tıklayıp şuradan direkt satın al demeniz lazım. Şu an katkı puanım yok. Gerçi bir tane istiyor ama olsun. O da yok işte. Kullanmışız. Ondan sonra kendinize bir tane bu kimya aletlerinden bulmanız lazım. Bu kimya aletlerini bakın şurada Kara Ruh maceralarında atıyor. Yani buradan denk gelmiş de olabilirsiniz. Ki bu kadar donma be. Hmm, hangi mapta? Bakın bu mapta yok. Diğer mapları açabiliyor muyum bilmiyorum. Buradan atabiliyor. Oradan attıktan sonra isterseniz merkez pazardan da alabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Kimya aleti yazalım. Bakın. Buralarda da var. Orta ileri Serendea, Kalfion veya sabah ışığı olarak geçiyor. Burada ileriye almanızı tavsiye ederim. Kimya süresi eksi bir veriyor çünkü diğerleri vermiyor. Bir de sabah ışığı olan veriyor. Bu ileri olana sipariş atarsanız illaki geliyor. Ha, dersiniz ki bunların hiçbiri gelmiyor. Nasıl yapabiliriz? Sabah ışığı diyarındaki kimya aletini sabah ışığı görevleri yaptığınız zaman veren şu parayla Sank Pyong parası ile takas edebiliyorsunuz. Bakın aşağıda hemen daimi takaslarda hem yemek için pişirme tezgahı hem de kimya aleti verebiliyor yüz tanesine. Kimya aletini Deok Pal'dan veriyormuş. Haberiniz olsun. Şimdi biz nasıl kasacağız? Zaten itemleri görmüştünüz. Ha, ne kadar güzel evim var. Zaten itemlerimi görmüştünüz. Şimdi bir de üstüne gümüş işlemeli kimyager elbisesi giyeceğim ben. Bunu da pazardan alabilirsiniz veya Kalpiyon'da yine kıyafetçiden, terziden kendiniz üretebilirsiniz. Ama pazardan alın, uğraşmayın bence. Basacağımız şeyleri gösteriyorum. Deniz mahsullü kron yemeği. Bu Giovan destek sertifikası. Günlük verilen paralı asker yaşamı. Ekstra yaşam X P parşömeni. Bir de G M kutsaması iki diye bir şey varmış envanterimde. Bu da yüzde on veriyor ama veriyor diye kullanacağım. Çabukluk parfümü ve Verdura öz iksiri kullanacağız. Bir tane de İnci'de Florin'in gizli kitabı var. Bunu kullanacağız. Şimdi hemen başlayalım. Bunu basalım. Şunu basalım. Bunu bas, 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 bas ve bas. Tamam. Şimdi kimya aletinin üstüne geliyoruz. R'ye basıp kullan diyorsunuz. Buraya doğru sayıda koymanız lazım. Mesela bin beş yüz bin beş yüz koyarsanız yapmaz. Buna bir tane yazacaksınız. Ruh yaprağına bir yazacaksınız. Berra bir yazacaksınız. Kurt kanından iki tane istiyor. Onun için iki yapacaksınız. Sürekli üretim. Evet evet. bin beş yüz tane üret diyorsunuz ve tamam deyip başlıyor. Bunu daha da düşürebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Her şeyi topladık. Başladık ama bir tık sorunumuz var. İşte yazıları okumanın önemini göstereceğim şimdi size. Bakın üretim notlarına giriyoruz. Hemen palyanço yazalım. Bakın palyanço kanı. Biz palyanço kanıyla sıfırdan zanaatkara kasacaktık. Ama şöyle bir sorun var. Kimya levelini çırak level bir veya üzeri ise yapabiliyor. Yani çırak bire kadar biz berrak sıvı reaktifle kasacağız. Peki berrak sıvı reaktif ne istiyor? Çok basit. Tuz handan alınabiliyor. Ot her yerde var. Saf su e, isterseniz çölden alabilirsiniz. İsterseniz kendiniz e, çamurlu su damlatarak da yapabilirsiniz. Ya da merkez pazara sipariş atabilirsiniz. Gün doğumu bitkisi, bu da her yerde var. Ve bunların hepsinden birer tane istiyor. Ot yerine yabani çimen de kullanabilirsiniz. Unutmayın. Ya fark etmiyor. İkisi de aynı şey. Ben yabani çimen kullanacağım. Neden bilmiyorum. Aslında otum da var. Ama olsun. Yabani çimen kullanalım.
Şimdi geliyoruz. Bu sefer bunlardan birer tane bırakıyoruz. Ben beş yüz tane bundan yapmayı düşünüyorum. beş yüz taneden sonra bin beş yüz tane yine diğerinden yapacağız. Sürekli üretim diyorum. Maksimum başla. Zaten şöyle göreceksiniz. Kimya Acemi dört, Acemi beş, Acemi altı, hatta on tane bile yapsak direkt palyaço kanına geçebilirmişiz. Ama olsun. Yapalım. Çünkü neden? Berrak sıvı reaktif lazım oluyor. Üstümüzde zaten yeterince buff var. Acemi sekiz. Hadi bakalım. Bu böyle kasmaya devam etsin. Bu arada arkadaşlar kimya yaparken ekstra şeyler atabiliyor size. Yağ atabiliyor, altın atabiliyor ya da kimya taşı olarak atabiliyor. dört T'ye kadar atabiliyor diye biliyorum. dokuzlara falan atmıyor sanırım. Yani dört T'lik kimya taşına kadar atabiliyor. Büyük bir şansla tabii. Şimdiden çırak olduk. Ben şu an iki buçuk saniye ile yapıyorum. Bunu daha da düşürebiliyorsunuz. Ee, ister kıyafet olsun. Ben şu an gümüş işlemeli kullandığım ve artı üç kullandığım için sadece eksi dört yapıyor. Ya da trend gözyaşı yerine daha o kanın olanlar daha fazla veriyor diye biliyorum. Bir de daha da düşmek istiyorsanız inci dükkanından kıyafet kısmında aşağılara geliyoruz ve şurada Pavilla kostümü var. Kimyacı kostümü. Bundan alırsanız sıfır virgül yedi saniyeye kadar falan düşüyor ama en fazla o kadar düşürebiliyorsunuz. Yani daha da aşağısı olmuyor. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, becerikli bire ulaştık. Bakın kaç tane? yüz yirmi dört tane yapmışız sadece. Ve becerikli bire kadar gelmişiz. iki yüz kırk sekiz tane berrak sıvı reaktifimiz olmuş. Yani bunu satabilirsiniz ya da kullanabilirsiniz. Mesela palyaço kanında kullanacağız. Gizemli katalizör atmış. Bakın bu gizemli katalizörü yaparken atıyor zaten sürekli. İsterseniz katkı puanı X P veya kimya X P'ine takas yapabilirsiniz. Ya da tozlara, mesela pırıltılı, zaman, yarık, alev, bunlara takas yapabiliyorsunuz. Bir de kimyayı yaparken ekstra olarak altın külçe bir gram atmış. Daha fazla atabilirdi ama olsun, bir gram da hiç yoktan iyidir. Peki şimdi neden beş yüz yapmadan kestim? Çünkü Neden yapmayayım? Bir de zaman kısıtlı. Ya ben palyaço kanıyla ne kadar kasacağız onu merak ediyorum. O daha fazla kasacak çünkü. bin beş yüz berak sıfır aldık mı? Aldık. Tabii daha önceden olduğunu unuttuğum için üstüne steklendi. Kurt kanımızı da alalım. Diğeri nerede? Ruh yaprağımızı da alalım. Bir adet daha şeyimiz olması lazım. Karanlık tozu. Hepsini alalım. Şimdi tekrardan palyaço kanıyla kasmaya devam edelim. Bundan bir tane, kurt kanından iki tane, ruh yaprağından bir tane ve karanlık tozundan bir tane koyuyoruz. Sürekli üretim başla. Başla diyorum. Evet arkadaşlar, son saniyelerdeyiz. Zanaatkar bile ulaştık ve daha elimizde yedi yüz mü? Kaç bakayım? dört yüz altmış tane daha yapılabilir malzeme var. Yani büyük ihtimal en başta direkt bununla başlasaydık daha bitmemiş bile olabilirdi biz zanaatkar bile geldiğimizde. Biraz süreden ben yemiş oldum çünkü e, süreleri başlattıktan sonra tekrar malzemeyi alıp geldiğim için bir tık bir iki üç dakikalık bir orada kaybımız var. Ama o kadar da önemli değil yani. O kadar olmasa da olur. Bu bir saatlik sürede bize neler atmış? Ölü ağaç özü atmış üç yüz K tanesi. Saf toz reaktif atmış. Bu da başka bir kimya işinde lazım olabiliyor. Sonra yenilenme yağı, cesaret yağı, kimya taşı parçası bir buçuk M bundan atmış. Fırtına yağı, sükunet yağı, bu ne yağı? Hep kızartma yağları. Sonuç olarak bu yağlarla da iksir yapabiliyorsunuz bu arada. İksirleri yaparken genelde bunlardan istiyor. Yani ne kadar fazla kimya yaparsanız o kadar kimya leveli kasabileceğiniz ürünler elde edersiniz. Basma şunu. Ha tamam. Son anda kurtaralım. Şimdi ekstra basmasına gerek yok. otuz üç tane katalizörümüz olmuş. Bu da güzel. En azından buradan güzel bir katkı puanı elde ederiz diye düşünüyorum. Pırıltılı toz atmış. Bu pırıltılı toz kimya taşı basarken lazım oluyordu. Öyle hatırlıyorum. Deneriz yine sizlerle bir videoda. iki bin dokuz yüz tane de palyaço kanı yapmışım. Tanesi on dört K'dan. Ama bunlar satılmaz. Yani aslında satılır da kolay kolay gitmez. Haberiniz olsun. Bu sadece level kasmanız için kullandığınız bir yöntem.
Zanaatkar bire bir saatte geldik. Ve daha elimizdeki malzemeler bitinceye kadar ben durabilirim. Yaklaşık bir zanaatkar iki üç olabiliriz. Ama acelemiz de yok. Ya kolay bir şekilde bir saatte nasıl olunuyor görmüş oldunuz arkadaşlar. Çok bir karlı bir işlem değil. Ama zaten e, yaşamın karları genelde ustaya ve guruya falan çıktıktan sonra başlıyor. Biz sadece şimdilik ben başlangıç olarak kullanabileceğiniz kadar X P kasıyoruz. Ama tabii sizin bunları daha böyle kasa kasa ustalığa kadar getirmeniz lazım. Bu yaşam seviyelerini ne kadar sürede kasabildiğimizi gösteren bir tane site var. B D O'nun kendi sitesinde diyebiliriz. B D O Lytics diye bir site görüyorsunuz. Aşağıya zaten linkini bırakırım. Buradan yukarıdan yaşam becerilerine geliyorsunuz. Kimya, işleme, aşçılık, toplama ve eğitim var şu anlık. Daha sonradan da gelebilir. Kimyaya geliyorsunuz mesela. Kimya X P hesaplama olarak. Acemi birden zanaatkar bire artık hangi levelseniz buradan değiştirebiliyorsunuz. Palyaço kanı veya işte Saftoz, hemen buraya yazalım mesela Saftoz reaktif. Gördüğünüz üzere kırk yedi saat dakikada, pardon kırk yedi dakikada Acemi'den zanaatkar bire getiriyormuş. Ama bir nokta iki kimya süresiyle mesela biz iki nokta beş ile falan kastık. Yani bir saat kırk dakikada biz Saftoz reaktifi yapsaydık gelecektik. Bu yan taraftan siz kendiniz seçiyorsunuz. Mesela kıyafetiniz varsa onu, kostümünüz varsa yemeğiniz. Burada seçmenize göre yanda süre değişiyor. Pot, G M, klan, değerli paket, çabukluk parfümü. Mesela bunları kullandıysanız daha kısa sürede olup olmadığını görebiliyorsunuz. Ya da hiçbirini kullanmazsanız ne kadar sürede kasabileceğinizi bu sitede görebiliyorsunuz arkadaşlar. Tekrar hoşça kalın.